Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bu videoda mükemmel bir comeback atıyoruz. Fakat videonun belli bir kısmında o kadar tilt oluyoruz ki videoda değilmişiz gibi oynamaya başlıyoruz. Yani videoyu umursamadan oynamaya başlıyoruz. O yüzden belli yerlerde ufak tefek küfürler var arkadaşlar. Baştan uyarayım. Ama efsane bir comeback atıyoruz. Rakibi efsane mahvediyoruz. O yüzden bu videoya özel güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir 1000 like'ı geçersek çok tatlı olur. Çok keyif alacağınızı düşündüğüm bir maç. Şimdi maça geçelim. Bu arada oğlum şu renk çok güzel değil mi Bahadır? Baksana.
Kemal. <laughs>
Kemal. <laughs> Rakun. Oğlum çok hoşuma gitti ya. İstendi geçen videoda da bir özel renk istendi. Tiger rengi. Bir de bu mor istendi.
Benimki Tiger ya.
Tiger mı? Tiger da çekeceğiz ya. Senin şu renk de çok güzel kanka. Şu kostümün.
Kanka bu renge ben bayılıyorum.
Çok mistik kanka böyle.
Var ya dünyanın en iyi şey bu ya. Skin'i. Yemin ederim aşırı memnunum ben.
Bence de kanka TF'e çıkan en iyi kostüm yani uzun süreden sonra.
Bir de tam böyle benim tema, anladın mı kanka?
Evet.
Bak tam böyle bir şey istiyordum işte ya.
Ben de tam böyle bir şey istiyordum. Baksana kanka morlu morlu böyle. <laughs>
<laughs> Neyse dur giriş yapalım.
Ya. Neyse hadi video time. Hepinize merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün sizlerle beraber Top'ta Teemo oynuyoruz. TR'nin solo queue'sundayız arkadaşlar. Bahadır'la giriyoruz. İşte TR'de de solo queue atacağım zaman Bahadır'la falan atıyorum. Hazır yeni renk gelmişken de bize bahane oldu TR'de oynamak için. Bakalım TR'de şu an durum çok iyi gitmiyor benim için. 4 lose aldım. 4 lose 0 win'le başladım ama sıkıntı yok arkadaşlar. Geçen videoda Tiger rengini istemiştiniz, özel rengi. Bir de bu pembe renk istenmişti yanlış hatırlamıyorsam. Yorumları okudum biraz. Dedim pembe renkten başlayayım. Pembe değil mor hatta bu. Pembesi de var çünkü bunun. Bu renk benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Baksanıza yakından. Ben normalde çok sevmem böyle temayı. Ben daha karanlık temaları seven bir insanım. Ama aşırı tatlı olmuş gerçekten. Diyorum ya yani Riot normalde renk paketlerine çok fazla özen göstermiyor. Yani bazı kostümlerde bayağı güzel yapıyorlar ama. Mesela Şeytan Teemo'nun renk paketlerini beğenmemiştim ben. Yani bunu bayağı güzel yapmışlar. Bu arada karşımızda Illaoi var. Illaoi TR dördüncüsü. Adamın iki de Illaoi zaten. 300k Alloy'si var. Bakalım Illaoi matchup'ı da yani zor matchup olarak yani biliniyor Teemo main'ler tarafından. Gerçekten de E'sini çektiğinde falan çok zor. Alt levelde bir şey yapamıyoruz. Early game'de biraz şekil yapabiliyoruz. E'sini dodge'layacağız. Bu adamın şu an skill yokken bir auto atak daha alsam belki Karasat alırdım da. Karasat girdim. Karşılarım çok kırgan çünkü. Görüyorsunuz. Uzayan oyun taşımak için Karasat girdim. Aa, flash'ı var. Doğru ya. Flash'ı hesaba katıp aslında kaçmaya çalışsam güzel olurdu ama bence gayet güzel oynadık burayı ya. İki flash aldık. Illaoi'nin flash'ı yok şimdi. Flash yokken çok da mobil bir şampiyon değil. Biz gene Illaoi'ye nazaran daha mobiliz. O yüzden çok bir problem olmaz. İki önümüze geçti lane dondurduğu için. Ama yapacak bir şey yok. O kadar Qiyana geldi. 2v1'de Qiyana'yı kestik. Üzerine az kalsın Illaoi'yi de kesiyorduk. Şimdi biraz dikkatli davranmamız gerekiyor Illaoi'ye karşı. Kanka sen ona vurmaya çalışacaksan ben seni keserim. Ona bir... Aynen. Okey. TP'si var, ona güveniyor. Qiyana da botta. Qiyana'yı botta gördük.
Auto attack Q. Bu arada çok hasar atıyor ya. Şampiyon işte skill'lerini güçlendirdikçe hasarı dehşet artıyor. Ya benim yapmam gereken şey şu an bu çocuğun üzerine lane'i itip base atmak. Hatta şu an aynen. Base atmayacağını biliyordum zaten de. Bir de şu Alloy'unu kesebiliyorsanız şu dokunaçlarını kesmeniz gerekiyor. Çünkü bunlarla oynuyor bu şampiyon. Karasadım geldi mi? Geldi gelecek. Karasadı bir alalım. Yapma. Kule de vuracak ona. Bu hiç tatlı bir durum değil. Çok kanser bir şampiyon değil. Bu arada kostüm güzelmiş, ne yalan söyleyeyim. Bayağı galaksi malaksi çıkıyor. Aşırı iyiymiş hatta. Alloy main'ler varsa ya bu kostüm çok iyiymiş gerçekten. Güzel. Karasat aldık. Yani şu seviyede 4 Karasat yükü gayet güzel arkadaşlar. Hatta çok iyi. 6 olacak bu bizden önce. O yüzden hani 6 olup bizi bir tur daha kesmeye güveniyor. Bir de şu an muhtemelen Qiyana gelecek bana. Buraya bir totem atacağım. Dakika 6'da olmamış. 6'ya 10 geçe şey yapabiliyoruz. Canımızı yenileyebiliyoruz. Ben bu Allah'ı keserim Ignite'ım dönerse. Şu an bunu kesersem lead'i ben alacağım lane'de. Ignite'ım döndü. Şimdi güzel bir pozisyon çıkarmam lazım diyeceğim de. 150 vuruyor. Qiyana geldi. İyi değil. Ya şuraya doğru tıklayacağım diye yanlışlıkla ben dokunaça tıkladım arkadaşlar. Dokunaça tıklayınca görünmezliğim bozuldu. Ben orada görünmez olup şu en uca gelecektim. Alloy'u buraya yaklaştığında full combo atıp Alloy'u kesecektim. Oh, bir misclick işimizi bitirdi ama yapacak bir şey yok. Bizim Kayn nasıl 0-2 başladı? Çok garip. Qiyana çok aktif oynuyor. Ona karşın Kayn'imiz bayağı zayıf kalmış. Yani Kayn zaten early game'de çok gank atması beklenilen bir şampiyon değil. Farm yapması lazım Kayn'in. Jungle dönmesi lazım. Özellikle yani şu şekilde bota. Aha bak bu daha bizim jungle'da oynuyor. 6 level. Kanka o adam beni tekler ki ya. Yani teklemez de. Ona gidemem. Bu Qiyana bizim canımızı bayağı sıkacak bu şekilde. Buradan geçemem. Bu adam artık büyü direnci falan almış. Daha bizim jungle oynuyor bu ya. Bir auto attack daha atabilmem lazım. Kayn at. Mükemmel. Yaptığı şey aşırı aptalca Qiyana'nın arkadaşlar burada. Baksana yazdığı şeye bak. 80 kez gank atmış bana. Lane'de gitsene yazıyor. Ben sana diyor muyum? Top lane'e niye geliyorsun? Şöyle böyle falan. Öyle bir rahatlık yok bu arada. Benim jungle'ımda benim ormancıma sataşıyor. Bu arada Şu an çok geriyiz. Laning açısından aşırı geriyiz arkadaşlar. Yani böyle geri düştüğümüz maçlarda olacak. Yapacak bir şey yok. Qiyana bizi darladı bayağı. Oldu olacak. Kule altı dur kanka. Çocuk da zaten oynadığı karakteri bilen bir oyuncu. Illaoi dördüncüsü. O yüzden böyle şeyler doğal. Olabilecek şeyler. Sabırlı oynayacağız. Bolca dodge yapmamız gereken bir matchup. Şöyle önden biraz dürtmem lazım. Şu dokunaçı da almak istiyorum. Mükemmel ya. Karasat'ı da aldık. Bu çocuğu Ignite'siz kesemeyiz ya. Ignite'e ihtiyacım olacak. Ve yani her skill dodge'lamam lazım. Bir tane Ace'ini yersem zaten direkt kaybediyorum. En önemli olay bu matchup'ta arkadaşlar Ace'ini yemememiz gerekiyor. Ya normalde ayakkabı bitirdim de hasarda geri düşerdim bu sefer. Ben bir tur daha kesebileceğime inanaraktan ayakkabı bitirmek yerine AP aldım. Bir base atacağım ya. Bu çocuk da base attı. Base'den gelecek. Tempo kaybetmeyelim. Şimdi W mu versem, Q mu versem, Q vereceğim ya. Çünkü kıl payı hasarla kesebilirim ben bu çocuğu. Normalde W daha önemli. Killerini dodge'lamamız açısından ama. Ben bu çocuğu kesmek istiyorum. Yok. Baksanıza Ace'ini yedik, 500 vurdu ya. Hangi skill 500 vurabilir? Hızlı vuruyor şu an dokunaçlar. Ya nasıl mümkün böyle bir şey? Flash attı bu arada bu Allah'ı. Burada ölme ihtimalim çok fazla. Bir base atalım ya biz de. Bu adam da lane'i çok hızlı pushluyor. Kayn'den de asla bana gank gelmiyor. Yani şu seviyede gelmesi tehlikeli ama önceki seviyelerde rahat gank atabilirdi bence. Atmayı tercih etmedi.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Bu ne?
Kanka ben kapattım, haberin olsun.
Ben de kapattım kanka. Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Kanka böyle bir gerizekalı olamaz ya.
Uf.
O kadar gerizekalı ki bu çocuk kanka. Ben gank atıyorum jungle'ında buna.
Kanka Cassiopeia top lane olabilir.
Ya baksana ulti açıyor kanka, ben Ace'ini ölüyorum bu çocuğun.
Geliyorum oraya.
Flashladım kanka panikten. Ultisi yok. Yaklaşamıyorum şu an.
Ya ölmez ki.
Seni de keser kanka. Ignite'ın var mı? Atmışsın.
Saldım.
Sonunda ya. O kadar pozisyonu vardı ki Kayn'in gelmek için kanka.
Qiyana bana 3 kez falan geldi.
Kanka ben de tapa gelemedim çünkü bizim bot lane işte. Yani bu <laughs> halleri öyle söyleyeyim. Ezreal'ın skoruna bakarsan.
Verme FF kanka. Mantar build'i kasıyor. Kanka itemsiz.
Gitmiş bir de gölge gölge olmuş.
Kanka itemsiz benim kulemin altında oynayan Allu'ya kanka Qiyana bu site'de oynuyor. Bizim çocuk gelmiyor. Çok garip. Gerçekten çok garip. TP atıp geri gitti lan. Ne yapıyor bu Allu'yu? Oğlum karşıya gelen Kayn'ler neler neler yapıyor lan. Ben nefes alamıyorum karşı Kayn'lere karşı.
Artı milyon.
Gold da kasamıyorum ki bir yerden. Kestim. Öldü ki. Öl! Hah. Oh. Shutdown.
Güzel kanka.
Flash attı. Bir de ölmeseydi kanka. Shutdown aldın sen de kanka. Word. Şu saatten sonra neye varsa Word. Kazanırız bu arada kanka, ben mantar build'i kasıyorum. Da yani birisi Allo'ya gelsin. Adam free inhibitor alıyor. Yaptığı harekete bak kanka çocuğun. Oynadığı yere bak. İyi de hasar attım kanka.
Geliyorum ben.
Kesin şunu mesela. Yani baksana bu kadar free kanka. Adam da sıfırdır. Adam tek başına inhibitöre vuruyor.
Salak lan o adam.
Onu diyorum ya kanka sana. Bunu yapamaması lazım. Top lane'de yarım saattir bunu yapıyor kanka adam. Deli midir nedir ya? Bu arada o botu da keseriz de. Qiyana beni tekliyor. İyi bari. Qiyana öldü. Ben öldüm. Word. Güzel hasar. Aa! Alloy'da TP yok. Orada iki kişiler oynayacak onlar. Full can Ezreal. Çıkın kanka oradan. Çık çık çık. Ne yapıyor bu? %100 çıkın oradan. Hiç kart atmayı bile dönme, öyle söyleyeyim. Ben geliyorum oraya. Ben tutarım.
Kesemez miyiz lan Aytuğ bunu? Ultisi yok. Şey Jana'nın.
Kanka neyle keseceğiz? Sen ulti atarsan okey.
Ulti.
Nasıl çıkıyor ulti elinden ya? Work de.
Ult.
Yani neyse, shutdown aldık kanka. Ben mantar build'i kasıyorum ya kanka. Şu an benim aldığım o kill'ler aşırı değerli. Kontrol totem var kanka. Burada blue kesiyor. Aferin mal. Çarpını attı bir de. Kesiyor bir bu arada, Baron eritiyor. Aa, TP geldi. Baron da, Baron da, Baron da, Baron da. Alo. Ana. Adam Baron'da lan. Base atıyor. Lan en kolay baron çalan şampiyon lan. Oğlum Serhat 0.30 olsa o baron çalardı, öyle söyleyeyim. Qiyana. Ya ananı Base'e koşuyorum ben. İyi kontrol sistemini bir mantarı kullandı. Vadi açıyor. Bitirecekler.
Vadi ne alaka?
Hem vadi hem baron var kanka. Ay. Nasıl tutacağız vadiyi? Çakmak at şu vadiye.
Ben Baron'un şeyleri minyonsuz tutamam ki kanka. Bu kadar benden.
Yok kanka bitti. Of.
Çaldı bir de kile. Cana da öldü.
Adamlar geçiyor çocuğum.
Feride Ranked oynayan
Vallahi keseriz aslında.
keseriz zaten. Qiyanna'yı da keseriz. Qiyana da tek yer. Kayn bile keser kanka. Çık. WQ. Mal gibi oynuyorlar kanka. Mal gibi. Sırf var ya bir şey Kayn'in gerizekalılığına kaybediyoruz. Takım da aynı şekilde mal. Baksana kanka. Lane'de Allo ile kafamı vurması kolay. Şu an paramparça ediyorum kanka. Koydum difi adama da. Alabilecek mi? Aldım zor. Cidden mi?
O sonra alırız bu arada.
Ben şu Cassiopeia'yı keseceğim de. Kanka dikkat et oraya. Kanka şu botu oynayabiliriz aslında.
Kanka onu nasıl keseceksin?
Bekle kanka. Kayn main gelsin. Ah! Kes şunu. Tüm takım öldü ki kanka. İki kişi öldü yani direkt. Üçümüz kaldık. Güzel. Qiyana. Qiyana oyunu bitirmeye gidiyor. Güzel. Canları az. Mantar yedi cana. Biraz daha AP aldım bakalım. Dikkat et, Allo'yu keser kanka. Kim doğuyor? Lucian'dan mı doğuyor? Tutarsınız.
Bu nasıl bir maçtır ana?
Kanka dün de böyle bir maç kaybettim. Sen var mıydın?
Yok.
Senin Sylas maçı işte kanka. Sen Sylas oynadın.
Ha. <laughs> Ben onu oyundan saymadığım için.
16 levelim kanka. Max level bende şu an. Çok da güzel hasar atıyorum da işte. Tarayıcı alacağım. TP MP atar şimdi buraya Allo'yu.
Bu inhibitör ne zaman devreye girecek?
Ne bileyim kanka ya. Şu maviyi ben alayım. Sakın alma o maviyi. Bu adamların diğer baronunda bitecek ki oyun. Oğlum bak çarpı 900 vuruyor tamam mı kanka? Ve en mobil şampiyon. Çalması lazım kanka. Sana mı oynuyor?
Kayn öldü. Sanırım. Mantar. Aa, yemedi. İtem bitti. Çok önemli eşya. Bahadır oyun bitiyorken Qiyana'yı kovalaman saçmalık.
Kanka azıcık dayanın.
Kanka bunlarla nasıl dayanayım ben?
Geliyorum. Geldim geldim. Adamların baronu engelledik kanka. Salağa güvenmiyorum çünkü.
Kanka dikkat. Adamların dürtme gücü çok fazla şu an. Vallahi oyunu bir vermem bu arada ben. Attığı ultiye bak ezin. Paramparça ettim Allo'yu de. Yemin ediyorum inhibitörü tutuyorum ya tek başıma. Mantar yedi burada. Bir mantar daha yiyecek. Kanka ultin var mı? Yok. Yamuldu. Kayn keser onu.
5 saniye.
Kayn keser. Güzel.
Ultim gelecek. Okyanus ejderi alacaklar.
Ya. Qiyana yaşıyor. Qiyana oyun bitirebiliyor ya. O biraz. Yani. Aa, Qiyana ejder de. Kulemiz açık olsa ben bu oyunu çok rahat tutacağım da işte. Aha. Çok iyi Bahadır. Önünde S. Baron, Baron, Baron. Cassiopeia'da TP var mı? Vardı. Bir şey yapamaz. Çok güzel oynadım Bahadır.
Tamam kanka.
Kazanırız bu oyunu. Minimum hatada oynayacağız kanka. Öldüler mi? Kestiler. Şey param yetiyor mu? 3000 gold ya. Yetmiyor. Aşırı az bir gold lazım bana ya. Nereden bulabilirim bu gold'u? Bekleyecek miyim? Sanırım beklemek zorundayım. Bekleyeyim ya base'de. Dişlik mişlik hikaye şey almam lazım benim. Kozmik hızlandırıcı. Kanka savaşmayın. Savaşmayın. Kontrol totemleri varmış. Yanında iki tane var. Savaşma sakın kanka. Şunlara güvenip. Aa, Allo'yu keserse okey.
Güzel güzel güzel.
Bitti item benim. Bitti mi oyun? Ben yoktum o fight'ta.
Oğlum ben sen varsın sandım.
Cana'yı kestim.
Of ölecek.
Kesti ölmez.
Ölmedi. Adı çok iyi vurdun lan.
Dur. Tutarım ben burayı.
Oğlum okey okey dedin ya orada. Ben sen varsın sandım ya.
Yok. Ben girmeyi deme sebebim oydu.
Ya of.
İtemim yoktu.
Çok iyisin oğlum. Oğlum helal lan.
Oğlum videoda değil misiniz?
Kanka çok kritik bir maç ya. Yayın bile açamam sana, öyle söyleyeyim kanka.
Saldınız mı videoları?
Videoyu ben de kayıt açık.
Videoları saldı kanka.
Çok iyi maç çıkarsa kanka küfür müfür hiçbir şey umurumdan paylaşacağım kanka. Öyle kötü bir jungle geldi ki. Dakika 31 kanka 6-7-6 oynuyor Kayn'le. Karşı yanında 27 skor katkısı var. Mantar yemişti o. Çok güzel. Kanka valla her yeri mantarlayacağım ya. Herkes gözüktü. Çok güzelsin Bahadır. Aşırı güzel bait. Bitti, bitir bitir bitir. Oyunu bitir. Teemo base kalma. Ya ben base kalırım da oyun biter.
Burada.
Ultisi var mı onun? Vardır. Öldü. Kuleyi vurmaya çalışsak öldün sen.
Can bas, bir şeye bas. Çıkın kanka.
Çıkmamız lazım buradan.
Flash'ı yok bunun.
TP. TP Alloy TP'si. Nasıl tutacağız ki Alloy'u kanka? Alloy 2 yana.
20 saniye var. Kane'in doğmasına.
24 saniye. Bunu kesersek burada biter. Okey. Tutarım kalanı ya. Umarım. Tuttum. Orada bir mantar daha var. Yiyecek. Öldü. Öldü öldü. Zonya monya yoksa kurtarmaz. Bunu. Şansı gelmiş. Ezreal geliyor. Ezreal mantar yemiş. Yarı can.
Doğdum, ultim var.
Tamam kanka Ez yarı candı ama şey var yanında.
E pasifi lazım bana. Bota gideceğim.
Bir ulti atsana kanka. Okey. Aa bizim Kayn tekle de hepsinin işe yaradı. Güzel güzel engeç, güzel engeç. Bitti. Oyun bitti. Bitir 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 bitir. Allah oyunun şey yok. Bahadır. Eline koluna yüreğine her şeyine sağlık ya.
Kanka senin de eline koluna zekana yar, ben bir şey demiyorum.
<laughs>
Ben hiçbir şey demiyorum.
Kayıt mayıt kapatmadım bu arada ben kanka. Comeback'leriz diye. İnanılmaz comeback ya. Kayn var ya 35 dakikanın sonunda işe yarar bir hareket yaptı ya. Bitir bitir bitir. Ünlem ünlem yok, bitir. Dur şey Qiyana tutabiliyor kanka. Ulti multi atabiliyor Qiyana. Dikkatli. Aynı kuleye, aynı kuleye. Vur bu kuleye.
Ananın
Kuleye.
Minyonlar yok.
Minyonlar yok. Sıkıntı yok. Ona flashlasam mı?
Geldi.
Minyonlar geldi. Kanka bitir bitir bitir. Ya pingine başlatma. Lan bitiremiyor muyuz gerçekten?
Çıkarız kanka.
Çık.
Canımız hiç, benim canım hiç yok.
Okey çık.
Bir pusu atarız da ölürüz ya.
Şuradan can alırsın kanka. Bu suyu beklerler burada. Güzel.
Gel oğlum.
Kanka bitirebilirler.
Kanka ben base
Dikkat. Ben base atmam lazım.
Rabadon alacağım çünkü.
Ben de Rabon'u alacağım ayakkabıyı satıp. Kanka şimdi Qiyana XKK falan dener. Yani tek çarları bu bunların. Ki ben tek yerim. Bende Zhonya Monya yok. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Bak mantara yamuluyorlar. Ben gitmem kanka oraya.
Tamam.
Belki senin ulti falan gösterir de. Qiyana'yı görünce haber ver.
Tamam. Yapmayacaklar ki, yapamazlar.
Gidemem ki oraya ben. Qiyana, Qiyana.
Yok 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 yok, gitme. Sen siktir et kanka onları.
Ha orada. Qiyana'yı gördüm.
Yana burada.
Şimdi gelirim. Çok iyisiniz. Ezreal da ölecek. Az canı kaldı Ezreal'ın. Ultine belki gider. Çok güzelsin Bahadır ya. Bensiz kazandınız fight'ı. Bunlar oyunu kazandık diye şımarıyorlardı değil mi? T, Y, 4, L, P. Ha ha ha. Dalga geçtiler ya bizim Nexus'ta kanka. Alın size dalga.
Bitti mi lan?
Bitti kanka, kazandık. Bizim Nexus'ta bizle dalga geçtiler kanka. Saçma sapan hareketler falan yaptılar. Saçma sapan yazılar yazdılar ejder mejder çalıp. Bu kadar.
Aytu galiba oynadığımız en iyi oyunlardan birisiydi kanka bu.
Mükemmeldi kanka.
Oh. Elim ayağım titriyor.
Teemo ile S artı kazandım. Şaşırdık mı? Şu oyunda 7 kez ölmeyi başarmışım. En az ölen benim bak. Yayın açacağım sana Çağdaş.
Elim ayağım titriyor. Oo.
İlk 10 maçta ilk defa oyun kazandım. Kazandığım oyunda o kadar fena taşımam gerekti ki. Baksana kanka, Teemo'yla şu oyunda 7 kez öldüm sadece. Bahadır eline koluna yüreğine her şeyine sağlık ya. Dehşet iyiydi.
Sen de kankam. Vallahi sen de eline koluna sağlık.
53 kalsak attık.
Zaten çok kritik maçlarda çok.
Sen var ya aşırı aşırı güzel pozisyon aldın ya o şey fightlarda.
Kanka sen abi üç kere zaten oyunu kendin tuttu sadece. Tek başına sadece kendin tuttun. Ben.
Teemo solo carry attı yazan kim? Remzi kim ya? Supportları mı? Evet. <laughs> Abla lane'de 3 kill aldı kanka, o 3 kill ile kaldı. Mükemmel oyundu ya. Yavaştan uyu kankam falan yazıyordu değil mi bunlar? Yavaş kankalarım.
Ha, yazdım yazdım, bir daha yazacağım.
Geç oldu. Şşş. Bebe. Mükemmel. Ben video kapanışı hala yapmadım. Ben bu videoya bir kapanış yapacağım. Arkadaşlar bu comeback'e özel rekor like istiyorum ya. Böyle bir şey yok. Mükemmel oyundu arkadaşlar. O yüzden rekor like bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devam için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.